Tamam. Tamam. Bekleyelim, tamam. Geçmiş olsun. Allah beterinden korusun. Bereketiniz bol olsun. İnşallah güzel günlere.
Terazi de hassas tartıyor ha.
Kolay gelsin.
Önce basın çıksın da basın alalım.
Bak şurayı yönetin bak. Yönetemezseniz ben iteceğim.
Evet, çıkıyoruz arkadaşlar.
Basamağa dikkat.
Arkadaşlar bir şurayı bir açalım. Bir açalım şurayı.
Sayın Başkanım.
Bir açalım şurayı.
Çok sağ ol. Teşekkürler.
Sayın Başkanım.
Bu tarafa gelelim.
Geliyor.
Evet, yürüyoruz arkadaşlar. Yürüyelim.
Yok, öyle deme, öyle deme.
Ya fotoğraf çekebilir
Tamam. Teşekkür ederim.
Burayı bir açalım.
Hoş geldiniz. Sağ ol, teşekkürler.
Başkanım bir fotoğraf çek.
İnşallah. Hadi bakalım. Tamam.
Sayın Başkanım.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhaba. İşletme sahibimiz içeride mi? İçeride. Tamam. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun.
Görmek çok güzel.
Çok naziksiniz. Teşekkür ederim. Evet. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Merhaba. Siz?
Merhaba.
İyisiniz değil mi? Nasılsınız? Geçmiş olsun.
Merhaba, geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Başarılar
Kapılar düştü mü depremden sonra?
Sağ ol. Çok naziksin. Teşekkür, çok nazik. Çok sağ ol. Teşekkürler.
İyi ama geçmiş olsun.
Evet. O tabii o sıva şey önemli. Önemli olan binanın gerçek yapısı. Allah korusun. Güçlü yapılar önemli. Dikkat edin kendinize. Geçmiş olsun. Sağ ol.
Başkanım açık versene.
Sağ ol. Tamam, tamam.
Yok şimdi.
Tamam, tamam. Açtırma.
Tamam.
Tamam.
Siz bana yanaşın ama.
Abi şöyle müsaade et bana abi. Onu. Abi yakın
Tamam öğretmenim.
Lütfen bir yakından çeker misin?
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol güzel öğretmenim benim. Sağ ol, var ol. Teşekkür ederim. Çok nazik. Sağ ol.
Vallahi başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Adaylığınızı bekliyoruz.
Adaylığınızı bekliyoruz. Her şey çok güzel olacak başkanım.
Anne sen hadi. Hadi. Bu taraftan gel. Gel bak. Gel. Gel.
Gel.
Tanırsınız belki Harun Efiloğlu.
Kim? Ha, birini arıyorsun sen. Ha, kim?
Harun Efiloğlu.
Merhaba, merhaba, iyi misiniz?
Teşekkür ederim başkanım. Gebze'den Harun Efiloğlu ben. Benim kızım o.
Ya ne güzel, ne güzel. Ben de bir kız babası olarak seni şanslı gördüm şu an bak. Maşallah, Allah bağışlasın.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Seyit Başkanımı gördüm, o yüzden aradım.
İyi yaptın.
Harun Efiloğlu ben başkanım.
Tamam, tamam, tamam Harun.
Ordu Ünyeliyiz.
Tamam. Seyit Bey de burada, ileteceğim selamını şimdi. Tamam, öpüyoruz seni. Çok memnun oldum.
De alabilir miyim acaba?
Okuyor musun? Tamam. Buyurun, kim alsın? Hadi. Gel, gel.
Geç abla geç. Sen de geç.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, iyi bakın kendinize.
Ama biriniz çekin.
Merhaba canım, hoş geldin. Kim çekiyor?
Bir dakika bekleyelim efendim, tamam.
Tamam, tamam, tamam. Nasılsınız?
Teyzeciğim buyurun.
Sağ olun başkanım. Çok kısa.
Bakanım hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol ablacığım.
Çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Söyle canım. Dinliyorum seni.
Başkanım benim 2 ay önce evim yandı. Tabii.
Heh.
Yok, çekemedi bak, kapandı ama.
Evet.
2 ay önce benim evim yandı. Sırf muhalif oldum diye bana yardımlarım kesildi. Şimdi yine deprem oldu.
Evet.
AFAD'dan yıkım kararı aldım.
Bak, il başkanımız ziyaret et.
Evimi yıktıramıyorum. Yok, ben yardım istemiyorum.
Ayak. Yok, söyle.
Sadece sözümü...
Tamam işte bak, il başkanımız ziyaret et.
Tamam. Bize dile getiririz.
Bak il başkanı vekilimizle, genel başkan yardımcımızla dile getir.
Dile getiririz. Sen bize il başkan.
Sırf muhalefet oldum diye başkanım.
Tamam.
Tamam bak il başkanımız ziyaret et.
Sen bize uğra, partiye uğra, binamıza CHP il başkanlığına görüşelim.
Tamam mı kardeşim? Tamam. Tamam.
Müsaade
Bir dakika.
Başkanım.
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 Abi şöyle müsaade et abla.
Bir dakika, bir dakika.
Abla müsaade et.
Gel ablacığım.
Hep televizyonda
Bir dakika, bir müsaade eder misin?
Tamam ablacığım, gel.
seyrediyorum. Seni görmek için de buralar zorla.
Sağ ol ablacığım. Yavaş.
Hoş geldin oğlum.
Sağ ol ablacığım. Sağ ol ablacığım.
Hoş geldin, şeref verdin Düzce'mize.
Sağ ol abla. Sağ ol. Şeref duydum ablacığım. İyi misiniz?
Başkanım resim alalım.
Çok iyiyiz. Haydi.
Duanız var.
<laughs>
Ne güzel, ne güzel.
Hadi.
Bir dakika başkanım, bir saniye.
Tamam, tamam.
Dur.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun efendim. Sağ olun ablacığım.
Çok şeref verdiniz.
Teşekkür.
Canımızsınız, kanımızsınız.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Başkanım hadi ilerleyelim biraz.
Güzel olacak. Sağ ol.
Lütfen. Bir saniye.
Tamam, bakıyoruz oraya. Hadi. Tamam, peki. Başkanım. Yön şaşırtalım biraz. İyi misiniz? Yavrum nasılsın? Nasıl gel? Hayırlı işler kardeşim. Geçmiş olsun. Allah beter etmesin.
Arkadaşlar geçmiş olsun.
Sağ ol dostum benim.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Öpüyorum hepinizi. Bir arada güzellikle. Tamam. Dur bak. Çektin mi Yasin'i?
Kim çekiyor?
Tamam Yasin gel ya.
Gel, gel Yasin'i alın. Gel.
Gel Yasin, gel gel. Oğlum gelsene, gel. Gel.
Başkanım ben çekiyorum.
Gel. Gel.
Tamam.
Lütfen Allah korusun hepinizi. Bir arada güzel günlere, tamam mı? Hadi öpüyoruz hepinizi. Hayırlı işler kardeşim. Sağ ol.
Önümüzü açın arkadaşlar.
Afiyet olsun delikanlı. Nasılsınız? Evet. Yavaş.
Başkanım, kadınlar var, fotoğraf çekmek isteyen.
Gel. Arkadaşlar ezmeyelim bir de.
Yavaş. Abla gelir misin?
Tamam. Merhaba, nasılsınız?
Bey lütfen. Merhabalar, hoş geldiniz.
Saygılar. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Allah korusun hepinizi.
Bir de fotoğraf Fotoğraf sizinle almamız lazım.
Tamam.
Başkanım bir de ben fotoğraf çektirebilir miyim? Başkanım bir tane.
Tamam. Süper. Teşekkür ederim. Ay.
Abla.
Çektin mi İrem? Abi. Abin çekti mi?
Elimden korusun, geçmiş olsun. Güzel günlere, daha sağlıklı günlere inşallah.
Başkanım biz göremiyoruz ki, sesine gelmiyoruz. Hemen. Ulaş.
Üyemiz aynı zamanda benim baldızım çekti.
Tamam, saygılar, sağ olun.
Başkanım, şöyle alabilir miyim? Çekiyorum.
Teşekkürler.
Hadi çıkalım.
Tamam, ararım ben seni. Tamam.
Bak, dükkana iş yaptırıyorlar.
Hadi dön hemen.
Sağ ol. Gel, gel.
Bekle, sen bir mesaj at.
Yok, benim yeğenim.
Yeğenim ya.
Evet, buyurun efendim.
Tekrar Allah
dön bakalım. Başkanım. Dön. Hadi dön bakalım. Nisa dön kızım.
Hadi.
Dön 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 dön. Başkanım benim yeğenim bu. O da çeksin.
Evet, çıkalım yavaş yavaş. Hadi gel.
Ben sana göndereceğim.
Başkanım. Başkanım bir saniye.
Evet, buyurun.
Çadırda duruyoruz. Çadırdayız.
Arkadaşlar buraya doğru geliyor.
Başkanım çadırdayız.
Evet,
Bir de şu var başkanım.
Ben ileteceğim başkanım. Bana geldi, ileteceğim.
Bir de benim başka bir maruzatım var, müsaade edersen. Çadırda şimdi çocuklar üşüyor, hastalar. O afet çadırlarını kaldırmak istediler, kurmak istediler. Bir daha kaldırıyorlar, bir daha çıkartıyorlar. Çocuklar hasta, öksürüyorlar gece. Bir tane kuru fasulyeyle bir tane şey vermişler. O kadınlar onları neyle pişirecek bir.
Ben evladım abi.
Çocuklara sıkıntı var.
Ben geldim.
Şimdi bakın, kendiniz görün. Ben de oradayım, çadırdayım.
Tamam.
Geleceğiz çadırların hepsini.
Şuradan çıkalım ver hanımefendi.
Baba gel.
Evet.
Sen kaç tane selfie yapacaksın?
Değerli babayı görünce ses olmaz. Of'tan geldim buraya.
Aha oflu mu eyvah. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir dakika.
Gel baba. Gel, gel, gel. Sıkıntı yok, gel.
Başarılar. Sağ ol, geldim.
Başkanım hoş geldiniz.
Sağ ol.
Adamsın adam.
Sağ ol. Geçmiş olsun. Geçmiş. Allah beterinden korusun. Geçmiş olsun. Allah beterinden korusun arkadaşlar. Hayırlı işler.
Geçmiş olsun.
Hayırlı günler hızlıca. Yolunuzu atlatalım inşallah.
Dürdane gel resim alayım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun hepimize arkadaşlar.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Tamam, devam olur.
İşin rast gelsin kardeşim. Hadi bakalım. Evet. Delikanlı iyi misin? Maçtan mı geliyorsun? Maçtan mı geliyorsun? Evet. Aferin sana. Hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Hiç endişeniz olmasın. Güzel olacak. Hep beraber. Her şey. Tabii ki. Hayatta güzel binalar. Sağ ol kardeşim.
Galiba yanlış geldiniz.
Niye?
Burası Kartalkaya değil, burası Düzce.
Olsun.
Yanlış geldiniz.
Olsun. Düzce'ye de geliriz, Kartalkaya'ya da ayıp ediyorsun sen.
İnşallah. inşallah.
Tamam Bir tanem benim. Aslanım benim.
Başkanım.
Aslan. Söyle bir tane.
Sınıf arkadaşım.
Gel, gel bir tane. Seni de götüreyim bir ara Kartalkaya'ya delikanlı. Tamam mı canım benim?
Sizi çok seviyoruz başkanım.
Ne yapsın çocuğa zorla söylettiler işte. Arıyor kim getirdi beni diye.
Başkanım, başkanım lütfen. Sizi çok seviyorum. Çok hoş geldiniz.
Arkadaşlar şurayı bir açalım. Sakin. Merhaba, nasılsınız? İyi, sen nasılsın? Delikanlı, başarılar. İyi misin? İyiyim abi. Spor mu yapıyorsunuz?
Sporcuyum abi, futbolcuyum.
Ne güzel, başarılı. Okul da var.
Var abi.
Tamam. Neyse bu sıkıntılı günler geçsin bakalım.
İnşallah.
Hadi yolunuz açık olsun aslanlar. Hadi bakalım. İyi günler. Merhaba.
Bir resim alacağız.
Kolay gelsin. Geçmiş olsun.
Seviyoruz seni başkanım.
Teşekkür ederim kardeşim. Sağ ol. Gel.
Gel abi.
Gel.
Aslan Başkan diye yazıyor burada.
Verin telefonunuzu bana.
Nasılsınız efendim? Geçmiş olsun.
Kaydımda Aslan.
Hayır olsun.
Aslan Başkan yazıyor.
Bel fıtığı var da.
Geçmiş olsun. Ben de uğraşıyorum birazcık.
Öyle mi?
Ne yapıyorsun? Fizik tedavi bir şey yapabiliyor musun?
İlaçlarımı aldım. Fizik tedaviye başlayacağım.
Dizine vuruyor mu?
Tabii zaten belden şeye vurdu.
Uyuşuyor.
Dize vurdu evet.
Benim de var.
Hocam resim çekin ne olursunuz.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Ama
Dikkat etmek lazım.
biraz fizik tedavi hareketleri veriyor mu? Sadece ilaç değil yani.
İlaçtan sonra fizik tedaviye geçeceğiz.
Dikkat et.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Anlarım halimden.
Sağ olun.
Başkanım. Başkanım.
Herkes hayran burada. Herkes.
Tamam.
Buyurun hanımefendi.
Güzel olacak. Nasılsınız? Geçmiş olsun delikanlı. Tamam.
Şöyle.
Tabii. Evet. Harikasın. Hadi bakalım.
Başkan nasılsınız ya?
Çok iyi. Sizi görünce iyi olmamak mümkün mü?
Ben sizi çok yakından takip ediyorum ya.
Ne mutlu bana. Önerilerinizle. Ben sizi görünce mutlu oluyorum.
Tamam mı?
Pırıl pırıl.
Aday olacak mısınız ya? Biz sizi çok merak ediyoruz.
Sağ olun.
Her şeyin en güzeline karar vereceğiz. Tamam mı? En doğru kararı karar vereceğiz.
Başkanım, başkanım.
Nasılsınız efendim? Memnun oldum muhtarım.
Her zaman gözle başla bekliyoruz.
Onur duydum. Sağ olun, onur duydum.
Sizden umudumuz yüksek.
Sağ olun, onur duydum.
Allah yolunuzu açık.
Sağ ol muhtarım benim.
Başkanım.
Kurban olurum. Saygılar.
Bir resim istiyorum başkanım.
Sağ ol.
Başkanım.
Dilin sanki aynı deredenmişiz gibi geliyor bana.
Hayır.
Nasılsın?
Aynı derenin tavanı başkanım.
Teşekkür ederim. Ha, aynı dereden işte.
Şu anda izdiham çok hoşuma gitti başkanım.
Fark etmez. Tamam.
Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sen genç değil misin abi? Allah'ını seversen.
Başkanım 2019'da iki seçimde de oy verdik, sonra Düzce'ye İstanbul İşletme mezunuyum.
Hayırlısı olsun.
Aynı dönemlerde, aynı sıralarda okudum.
Öyle mi? Aa, memnun oldum vallahi.
Çok tanıştığıma memnun oldum.
Sağ ol. Geçmiş olsun efendim. Saygılar. Nasılsınız? Allah korusun hepimizi. Güzel günlerde inşallah. Saygılar.
Toprağım Akçaabatlı.
Memnun oldum ablacığım. Sağ olun. Teşekkürler.
Başkanım sol tarafa.
Güzel kız nasılsın? Kaça gidiyorsun? Aferin. Başarılar. Ailene sevgiler. Tamam mı güzel? Sağ olun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Saygılar hepinize. Geçmiş olsun. Sağ ol. Teşekkürler.
Başarılar.
Tamam. Sağ olun. Geçmiş olsun.
Ekrem Bey hoş geldiniz.
İyisiniz. Allah korusun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, evet. Biraz estağfurullah ne demek?
Buralara kadar zahmet ettiniz.
Onur duyarız. Her zaman geliriz. Sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Allah beterinden korusun.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Evet, yani tabii makul bir büyüklükte bir deprem ama insanlar endişeleniyor. Esas
Ekrem Bey, aslında biz de 1000 kişi kaybettik. O zaman bu kadar şey yoktu.
evet, biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Yıllarca uğraşıldı şuraya. Şey yapılacak diye kapalı kaldı. Ama çadırlardan dolayı insanların psikolojisi çok bozuldu.
Öyle görüyorum.
Tabii ki acı geçirdik ama o çadırlar bizim Düzce insanın psikolojisini daha bozuyor.
Bozuyor. Doğru.
Çoğu kişi şeye girmiyor.
Çok acı. Ben o dönemde de çok geldim. Kaynaşlı'da dostlarım vardı. Hem burada alışveriş yaptığım yerler.
Evet.
Dediğiniz gibi yani bir de bugünün yapıları artık buna mukavemeti yüksek olmalı zaten.
Evet, evet.
Hani bazı kamu binalarında yine bazı hasarlardan bahsediyor arkadaşlar.
Depremden sonra
Üzüldüm açıkçası okullarda.
ya şimdi %75'i yenilendiği için yeni kanun deprem yasasıyla birlikte yapıldığı için onun için Allah'a şükür canlı çıktık.
Yani ona sağlam olmak zorundayız yani. Ağzında bitti. Aynen. Yapı önemli yani. Allah korusun.
Evet, önce yapı önemli.
Allah korusun. Beterinden biz de bir bakıyoruz başkanımıza, bizim yapacağımız bir şeyler olabilir. Bir inceliyoruz. Elimizden gelen desteği yapacağız. Zaten devletimizin kurumları burada, ne demek?
Sağ olun, buraya kadar zahmet ettiniz. Tabii tabii, onlar da ilgileniyorlar zaten.
Saygılar. Sağ olun. Allah'a ısmarladık. Hayırlı işleriniz olsun. Teşekkürler.
Evet, çıkıyoruz. Yavaş. Hoş geldin. Merhaba kardeşim. Hoş geldiniz. Saygılar efendim. İyi günler. Geçmiş olsun. Güzel kız geçmiş olsun. İyi günler. Hepimize geçmiş olsun. Allah korusun hepimizi. Birlikteyiz, yan yanayız. Geçmiş olsun. Hayırlı işler kardeşim. Geçmiş olsun.
Arkadaşlar geçmiş olsun.
Allah beterinden korusun. Geçmiş olsun. Sağ olun.
Ne haber abi?
Delikanlı, iyi misin?
Seni çok seviyorum. Abi ya. Adamsın sen abi.
Geçmiş olsun hepinize.
Abi dua çok. Aslanım
Aslanım vereceğiz.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun arkadaşlar. Hayırlı işler. Başarılar. Allah'a şükürler olsun. Allah beterinden korusun diyelim. Başarılar dileriz.
Hadi hayırlı günler, kolay gelsin. Başkanım buraya da bir merhaba diyelim. Bak bizim gençler buradalar.
Ne güzel.
Nerede Ali?
Ali Bey burada bak.
Ali nerede?
Ahmet Bey var.
Ali yok.
Hemşerim aynı zamanda. Ben de Tonyalıyım başkanım.
Geçmiş olsun.
Ne güzel. Dün eşim Tonya'daydı. Sayraç köyünde bir okul yaptık da orada. Nasılsınız?
Ben de eski bir belediyeciyim başkanım.
Öyle mi?
20 yıl meclis üyeliği yaptım. 15 yıl başkanımızla geçti.
Burada.
Konuralp'te, üniversitenin olduğu bölgede Konuralp'te.
Orası şimdi şey alındı, mücavir alanı alındı, belediye alanı alındı.
Kim çekebilir?
Benim bana
Benim buraya verin.
Beraber mi?
Evet eşim.
Gel, gel abla.
Sizi bekliyoruz, tanıştık ne güzel. Ne mutlu bize.
Buyurun efendim.
Bizim kızlarımız gelin. Gel, gel, gel. Bunlar benim kızlarım başkanım.
Bakalım, gel bakalım, hadi bakalım. Sempatik gençler. Efendim hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederiz.
Allah korusun. Mutlu, başarılı günler.
Ben Düzce Cemiyet Başkanı Erol Taylan.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. İsterseniz yönetim başkanı da burada böyle beraberiz.
Tamam.
Başkan üçümüz beraber alalım. Başkanla beraber.
Tamam, olsun, olsun.
Tamam alalım. Alalım mı?
Tabii,
Tamam, bir resim alalım.
Tamam.
Fotoğraf makinesi telefonunuzu verin isterseniz.
Yine yollayacağız.
Onur Bey.
Yine yollayacağız.
Buradayız efendim. Tamam.
Sağ ol.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Nasılsın, iyi misin? Gel kardeşim.
Gel, gel, gel.
Tamam ablacığım.
Başkanım, bir resimde ben ne olursunuz.
Tamam, tamam, tamam.
Her zaman destekçim.
Tamam, gel.
Sen de gel.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Gel.
Gel oğlum. Çeker misiniz?
Ay yapamadım.
Hadi bakalım. Gel, sen de çek.
Al. Buyurun.
Tamam. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Saygılar.
Allah uzun ömür versin.
Tamam.
Sertaç abi. Gel gel.